Özellikle bu mevki Adabükü olarak geçiyor.
Sağ tarafım deniz, sol tarafım ise tatlı su yani dere.
Burada kuş gözlem evi olarak düşünülmüş bir ev.
Bargilya isminin nereden geldiğine baktığımızda
Şu anda Boğaziçi Halk Plajı'nın oradayız. Pelikanlar ve flamingolar başta olmak üzere aslında göç yollarından bir tanesi.
tarihi yeldeğirmeninin oraya geldik.
Bu sırada bize abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, bugün size Bodrum mevkiindeki gizli kalmış yerleri göstermek istiyoruz.
Bu mevki Milas'tan Bodrum'a giderken ya da havalimanından geldiyseniz de havalimanından Bodrum'a geçerken sağ tarafta kalmış az bilinen yerler. Özellikle bu mevki Adabükü olarak geçiyor. Son 2 senedir de popülerliğini gitgide arttırıyor. Hemen karşımızda, arka yanlarımızda gördüğünüz aslında yerleşim yerleri de oldukça çoğaldı ve de popülerliğini gitgide artırıyor aslında.
O zaman bu rotamıza hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Videomuzun ilk rotası Bodrum Tuzla Kuş Cenneti'nin oradayız. Gördüğünüz gibi bir yolun üzerindeyim. Sağ tarafım deniz, sol tarafım ise tatlı su yani dere. Gerçekten çok güzel. Burada fotoğraflar da çok güzel çıkıyor. Bu bölgeye kuş cenneti adı verilmiş. Neden? Çünkü kış aylarında göçmen kuşlar bu bölgeye uğruyormuş. Çeşit çeşit kuşların uğradığı bir bölgedeyiz aslında. Hatta dünyanın dört bir yanından kuş gözlemcileri buraya gelip fotoğraflarını çekiyorlarmış. Öyle de güzel bir mekandayız aslında. Özellikle kış aylarında burada çokça flamingo kuşlarını görmektesiniz. Pembeli beyazlı inanılmaz güzel renkleri oluyor ve özellikle tatlı su olan bölgenin üstünde fotoğraflarını da çekebilirsiniz. Şimdi bu yolun bitiminde Bargilya evi yani kuş gözlem evi var. Şimdi size orayı gösterelim.
Şu anda Bargilya bölgesindeyiz. Burası aslında eski yerleşim bölgelerinden bir tanesi. Yolda gelirken tarihi kalıntılar da vardı bu kısım içerisinde. Arkamızda da bir ev var. Tarihi bir kalıntı gibi gözüküyor ama tarihi bir kalıntı değil. Bu Bargilya evi olarak geçiyor. Aslında burada kuş gözlem evi olarak düşünülmüş bir ev. Şimdi oraya doğru geçelim. Bu sırada bize abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Bodrum Tuzla Kuş Cenneti'nin olduğu mevkideyiz dediğimiz gibi. Arkamda gördüğünüz yapı ise kuşların gözlemlenmesi için yapılan bir yapıymış. Tabii zamanla bayağı harap olmuş. Bu yapıyı televizyon dizilerinden Sefir'in Kızı'nda çokça görmüşsünüzdür. O dizideki sahnelerde de bu mekandan yararlanmışlardı o zamanlar. Zaten diziden sonra bayağı popüler bir mekan oldu. Buraya sıkça uğrayanlar oldu. Biz daha öncesinde burayı keşfetmiştik. Hadi içerisine doğru girelim. Evet, dünyanın her tarafından gelen kuş gözlemcilerinden biriyle karşılaştık. Merhaba, nasılsınız?
Kaçırdın kuşu ya. Kızım öyle gelinir mi ya? Kaçtı.
Ama şurada.
Aha. Vay be, ne kadar güzel değil mi? Bir tane kaçırdın ama bir tanesi daha yakından geçti. Şans getirdin ha.
<laughs>
Şaka bir tarafa, burada bir sürü endemik tür de bulunuyor. Pelikanlar ve flamingolar başta olmak üzere aslında göç yollarından bir tanesi, hatta önemli göç yollarından bir tanesi diyebiliriz bu kısım içerisinde. Eğer Milas'tan ve de Bodrum Havalimanı'ndan Bodrum'a doğru gidiyorsanız şöyle bir uğradığınızda sanki bu yoldan bir adaya gidiyor gibi hissediyorsunuz. Burası Adabükü dediğimiz yarımadaya çıkan bir yer aslında. Videonun da devamında bahsedeceğimiz Boğaziçi bölgesine, ondan sonra Yeldeğirmeni'nin olacağı bölgesine gitmek için bu yolu tercih etmek gerekiyor. Bargilya evini ya da kuş gözlem evini de şöyle bir sizlere göstermiş olduk. Burada çok güzel fotoğraflar da çekiniyor. Aklınızda olsun, güzel videolar da oluyor. Şimdi buradan da Boğaziçi köyüne doğru geçeceğiz.
Kuş Cenneti mevkiinden Boğaziçi köyüne doğru giderken hemen yolun sol tarafında antik kent kalıntılarını göreceksiniz. Aslında bu bölgede tarihte Bargilya Antik Kenti yaşamış. Zaten aslında Boğaziçi köyünün eski adı Bargilya olarak geçmekte. Bargilya isminin nereden geldiğine baktığımızda o zamanlar bu bölgede Belarus adında bir yiğit yaşıyormuş. Onda Pegasus adında kanatlı bir atı varmış. Bu Belarus'un en yakın arkadaşının ismi de Bargilya'ymış. Ama sevdiği atı Pegasus'un çiftelemesi yüzünden Bargilya ölmüş Ve bu yaşadığı kentin adına da Bargilya ismini vermiş. Bargilya ismi de buradan geliyormuş. Hadi şimdi size o balıkçı köyü olan Boğaziçi köyüne doğru götürelim.
Şu anda Boğaziçi Köyü'ndeyiz. Tam merkezin olduğu kısımdayız. İçeriye girerken iki tane Atatürk portresi oluyor. Bir tane tam boydan olan Atatürk heykelinin olduğu yer aslında buranın tam merkezinin olduğu yer.
Bu bölgenin arka kısmında hemen tur teknelerini de görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da balıkçı teknelerini de görebiliyorsunuz. Hadi şimdi size oraya doğru gidip gösterelim.
Hadi bakalım.
Limana doğru geldik. Şimdi Pegasus teknesinin oradayız. Buranın zaten biliyorsunuz mitolojik tanrıçalarından birisi Pegasus. Şimdi Uğur Bey ile beraberiz. Onun teknesi burası da. Eğer burada tekne turu yapmak isterseniz bilgisini paylaşmak istedik sizinle.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyeyim. Boğaziçi Köyü Doktorlar Sitesi'ne kadar 14.000 dönüm arazi üzerine kurulu bir alan. Şu an köy merkezinin olduğu yerdeyiz. Köy merkezindeki insanlar geneli yerleşik insanlar Selanik göçmeni muhacirdirler. Ben de aynı şekilde burada ikamet ediyorum. Üniversite mezunuyum. Normalde mesleğim mühendisim ama denizi sevdiğim için, buraları da sevdiğim için buradan ayrılamadım. Yurt dışında dil eğitimini aldıktan sonra bu işe yapmaya karar verdim. Sabahları saat 10 gibi çıkıyoruz. Akşam üzeri saat 6'ya kadar 8 saatlik bir süreçte sabah çay, kahve, öğle yemeğinde balık, tavuk, köftelerimiz var. Makarna, mevsim salatası ve farklı mezelerimizde sunum yapıyoruz. Akşam üzeri denizde meyve servisi, gene tekrar dönüşte çay kahve servisimiz var. Gelen insanlar genelde arkadaşlar memnun kalıyorlar turlarımızdan. Hani sizleri de burada görmekten mutluluk duyarız yani arkadaşlar. Her zaman için de bekleriz.
Teknenin girişinde de çektik. Oradaki iletişim numarasını kullanabilirler değil mi?
Evet benimdir. Evet. Instagram'dan ve Facebook'tan da Pegasus Boat Trip yazdıkları sürece ulaşabilirler. Oradan da rezervasyon yaptırabilirler yani. Bodrum'un karmaşasından trafik gürültüsünü yaşamak istemiyorsanız 20 dakikada Bodrum'a gidersiniz. 20 dakikada geri gelirsiniz. Gene sakinlik bir şekilde hayatınızı devam edebilirsiniz. Yani burada o yönüyle çok avantajlı bir yerdeyiz yani arkadaşlar. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederim yani herkese.
Bu tatlı şirin balıkçı köyünün yani Boğaziçi köyünün sonunda halk plajı da varmış. Şimdi size orayı göstereceğiz.
Şu anda Boğaziçi Halk Plajı'nın oradayız. Çok şirince bir halk plajı aslında burası. Aşırı da kalabalık olmuyor. Kum da var. Bodrum kısmında böyle curcunanın olduğu yerlerdense buraya gelip koy gibi denizin içerisinde ve de sakinlik içerisinde keyif yapılabilecek noktalardan bir tanesi aslında. Aynı zamanda da burada hem kahvaltı yapabileceğiniz hem öğlen bir şeyler yiyebileceğiniz hem de en güzeli de akşamleyin de çok güzel bir akşam yemeği yiyebileceğiniz restoranlar var aslında bu kısım içerisinde. Yani baktığınız Bodrum çok kalabalık, restoranlarda dolu, rezervasyon bulamıyorsunuz. Hemen 20-25 dakikaya buraya gelip denizin dibinde, neredeyse denizin içinde yer alan restoranlardan da yemek yiyebilirsiniz aslında. Buradaki plajlarla alakalı bilgiler ekleyelim. İlk başta restoranlar geliyor. Restoranlar biter bitmez bir halk plajı geliyor. Ufak bir halk plajı. Daha sonra özel bir işletme geliyor. Özel işletmeden sonra tekrar ücretsiz halk plajı. Ücretsiz halk plajından sonra siteye ait olan bir plaj denk geliyor. Bazı şezlongların üzerinde ise buradaki siteye aittir tarzında ibareler var. Yani halk plajı kısmı içerisinde şezlong ve şemsiyelerin hepsi kullanılıyor olmayabilir. Bazıları siteye ait olabilir. O yüzden dikkatli kullanmakta fayda var. Ama halka açık olan kısım içerisinde duş ve kabinler de tabii ki bulunuyor.
Şimdi bunlar beachler hakkında bilgi. Aynı zamanda da sahil kıyısında denize sıfır salaş balıkçı restoranları da var. Kadir de bahsetmişti. Fiyatları da gerçekten makul. Bir de şöyle sessiz ve sedasız, çok kalabalığın içerisinde bir yer değil. Gerçekten en çok o hoşuma gitti. Halk plajını da size çektik, görüyorsunuz. Bu halk plajına gidip Bodrum taraflarında çeksek inanılmaz bir kalabalık olur. Denizin yarısı insan olur. Oysa ki burada daha az insan ve daha az kalabalığı da görüyoruz.
Aynen, sözün tam ortasında olmamıza rağmen sakin bir hava, atmosfer hakim.
Sizinle beraber Boğaziçi Köyü'nde şöylece bir gezdik. Şimdi de buradan da Adabükü'nün olduğu mevkide yeldeğirmeni var. Size orayı göstermek istiyoruz. Hem de gün batımında inanılmaz güzel oluyor. Gün de batmak üzere. Hadi oraya doğru gidelim.
Hadi bakalım.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Tarihi yeldeğirmeninin oraya geldik. Arkamda görüyorsunuz. Gerçekten de tarihe meydan okumuş ve kendini korumuş. Antik Helen dönemindeki Strabon'un yazıtlarına göre burası Karyanda bölgesi olarak anılıyormuş o dönemlerde. Ama bu yeldeğirmeni ile ilgili bir bilgiye sahip değiliz. Bu tarihi yapının orada da gün batımı inanılmaz güzel oluyor. Çünkü denizin etrafında adacıkların olduğu bir bölge ve koyların olduğu bir bölge. Şimdi günü batırmaya gidelim hadi.
Evet, arkamızda tarihi yeldeğirmeni, önümüzde denize batan görkemli bir güneş. Gerçekten çok güzel. Şimdi bu kısmın içerisinde hemen ön taraflarda beton banklar bulunuyor. Bu banklar üzerinde getirdiğiniz aperatif yiyecek içecekler varsa gün batımı eşliğinde onları yemek içmek çok keyifli oluyor. Şimdi oraya doğru geçeceğiz. Arkamızda tarihi yeldeğirmeni, ön tarafımızda ise denize batan güneş, Ela'nın hazırladığı akşam yemeği. Gerçekten güzel bir akşam oluyor burada.
Bugün aslında sofrayı ben hazırladım. Yemekleri Kadir hazırladı. Ton balıklı sandviç yaptı bize. Güzel bir sandviç yiyeceğiz. Yanına da çay getirdik. Bir de meyve tabağı hazırladık. Bir yaz meyvelerinden oluşan bir tabak hazırladık.
Buralara geliyorsanız ve buralar hakkında bilgi sahibiyseniz katkılarınız olursa çok güzel olur. Aşağı kısımda yorumlara katkılarınızı eklemenizi bekliyoruz. Eğer buralara da yolunuz düşerse ya da ekstra soracağınız bir şeyler olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi böyle bir meyve salatası hazırladım. Şeftalimizi doğradım. Eriğimiz, üzümümüz. <laughs> Üç renkten de kullandım. Kadir de ton balıklı sandviçlerimizi hazırladı. Onlar da burada. Bir de çayımız var yanında.
İnanılmaz acıktık bu arada. Bütün gün çok yorulduk.
Evet.
Şimdi yemeğe keyifle gideceğine eminim.
Hadi bakalım diyelim o zaman.
Hadi bakalım. Bugün şansımıza dolunay da varmış. Gerçekten muhteşem bir manzara var. Yakomoz da var. Çok romantik bir ortam oluştu. Sabahleyin kuş cennetinin oradaydık. Doğanın, ekosistemin ortasındaydık resmen. Sonra balıkçıl bir köyün oraya gittik. Size orayı gösterdik. Şimdi gün batımını yeldeğirmenin orada yapıyoruz, denizin kenarında.
Bu sırada bize abone olmayı ya da videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Şimdiden teşekkür ediyoruz. Aramıza hoş geldiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.